Kaya abi merhaba. Abi kaç yıldır bu işi yapıyorsun burada?
Hemen hemen 43. yıla girdik.
Televizyonlara çıktıktan sonra iyice ünlü oldum diyorsun.
Muhakkak şimdi duyan geldi, duymayan duyandan öğrendi geldi.
Abi lahmacunun içini kendin hazırlıyorsun. Fırına veriyorsun, pişiriyorsun herhalde.
Evet, evet. Aynen.
İsteğe göre soğan, yeşillik, domates koyuyorsun.
Acı atayım mı acı? Olsun. Arzuya göre yapıyoruz. Acı, acısız.
Aslında insanlara güzel bir hizmet veriyorum. 15 liraya lahmacun satıyorum diyorsun.
Fazla. Para kazanma yolunda değil, biraz da hizmet olsun diyoruz.
Teşekkür ederiz abicim. Bol kazançların olsun. Arkadaşlar Kağıthane Gülsel Merkez Taksi'nin karşısında Kaya abi 43 yıldır aynı tat. Sizler de yolunuz bu tarafa düşerse Kaya abi muhakkak ziyaret edin. Çağlayan metrobüs durağına yürüyerek 10 dakika mesafe.